Ameliyata girerken ben yanınızda olacağım. Bir iğne yapacağız. Bu iğneyle birçok şeyi hatırlamayacaksınız.
Hı hı.
Endişe etmeyin.
Ameliyattan önce ne soruyordun bana? Sor hadi.
Ameliyat ne kadar sürecek?
Ben ne dedim?
Bir saniye.
Sence ne kadar sürdü ameliyat?
Bir saniye.
Bu yeni mide.
Evet hocam.
Bu da bak ha şu daha net mesela.
Evet.
Kaçıncı aydasın? Ona bakalım.
Yedi bitti herhalde benim.
Ee, tamam.
Altıncı ay kontrolünde kan vermemiştin o zaman, şimdi zaman ilk bir yıl üç ayda bir.
Ee, Baştan hocam ben bir hafta yatan diyen bile ikinci gün sıkılıyor aslında. Çünkü gördüğünüz gibi çok ağrısı falan yok olan bir ameliyat değil.
Hiçbir problem yaşamadım, olmadı.
Yok. Protein için içiyoruz? Kaslarımızı korumak, ileride daha iyi kilo vermek için.
Sizdeki background'u görünce
artık dedim ben bu işten kurtulayım.
Evet.
Yeliz Hanım kız kardeşi Filiz Hanım'ın on katı yiyorum diyor ama ben kilo almıyorum, o alıyor diyor. Nasılsın?
Ya, iyiyim.
İyisin, bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Topları çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Hocam bakın.
<laughs> Buraya bakıyoruz.
Şu maviyi zor kaldırdım ben.
Kırmızıyla oynuyoruz ilk başta. Şimdi maviyi. Şimdi bakın bunlar hep bilinç. Yani şeyi değil, öyle şansa değil.
Kır o topu kır.
Kırayım mı? Patlatayım mı bunu?
Ama genelde insanlar bunu bir yıl içerisinde beynin arkasını işleye işleye öğreniyorlar. O yüzden işte hastalar bunu bir ameliyat olarak görüp oturup telefon başında o klinik bu klinik ameliyat ne kadar diye arıyorlar.
Çünkü bir buçuk yıl sonra yavaş yavaş gevşemeler başlayacak. Bu ameliyattan sonra en büyük problem yalnız kalmak. Mide bulantısı için?
Evet. Hiçbir ilaç almadım. Yani olmadı demek istiyorum.
Ha. Şeyle ilişkili, eğer mide bu, ben sana dedim ya filmin çok iyi.
Hı.
Filmde şunu de, denetliyoruz. O işlediğimiz madde hızla iniyor mu? Hızla iniyorsa, takılmıyorsa bulantı yapmaz.
Yapmaz,
yani midenin şekliyle ilişkili olan bir konu.
Güven duygusuyla alakalı bir şey.
Vücut kitle indeksiniz otuz üç buçuk civarıydı.
Evet.
Önermedik değil ama biraz takip etmek ve sizi değerlendirmek istedik.
Evet,
Sizin e, bu işe ne kadar tutkuyla bağlı olduğunuzu anlamak istedik. Ama sizin sorununuz çok yorulmuşsunuz diyetlerle.
Evet.
Motivasyon, destek, rehabilitasyon ve kognitif terapi dediğimiz beyinle ve bütünüyle, hormonal sistemiyle bütünüyle bu işi birlikte götürmeye çalışacağız.
Bu arada hocam sizi ben keşfetmiştim. Ben yolladım onlara takip etsinler diye.
Öyle mi? Genellikle anneler ve babalar bulur zaten.
Bir senedir takip ediyordum sizi.
Ha, sağ olun, sağ olun.
Onlara dedim takip edin. Hoşuma gitti hocanın yaklaşımları.
Sağ olun. Ama o zaman size bir görev düşüyor ablalara da. Bizi hep göndereceksiniz toplantılara. Çünkü korkular çok fazla. Hastalar çok korkuyor. Bir şey olacak zannediyorlar.
Ve o korkuyu yenmek zor. O kadar kötü algılarla geliyor ki herkes.
Bariyatrik kulübümüz var. Obezite cerrahisini geçirmiş, bu ameliyatı olmayı düşünen insanların, bunların ailelerinin ve elbette bu konunun uzmanlarının bir araya geldiği bir platform.
Bu kafanın içindeki bir hücre. Şuraya bir dal yapacağız.
Evet.
Spor yapan birisi olacaksın. Burayı seven, toplantıyı seven biri olacaksın. Bir tane dalın olacak.
Evet.
Şekeri görünce fare zehri diyeceksin. Bir tane dalın olacak. Ekmek nişastadır, sanayi ürünüdür, kanser yapar, gluten enteropatisi yapar. Yemeyin kardeşim diyeceksin.
Ozan hocamla tanışmak için girdim odasına. Bir sorum kalmış. Dedim ki hocam dedim ameliyattan sonra çok çok zayıflarsam ne olur? Ya kilo, kilo vermeye devam edersem ne olur dedim.
Çok çok. He he. Bir deri ki gittikçe erirsem.
Hocam evet döndü bana dedi ki ameliyattan sonra kaybolan kimse olmadı henüz dedi. <laughs>